Evet, değerli arkadaşlar, dün akşam üzeri, dün akşam saatlerinde 18 sularında 112 ihbar hattına gelen ihbarla Eskişehir Sivrihisar'dan kalkıp Rize Artvin Havalimanı'na inmek üzere yolculuk yapan bir sivil uçağı arama faaliyeti sürdürüyoruz. Dün gece ve bugün sabaha karşı da ara ara bilgilendirmeler yapmıştık. Saat 6:24 itibariyle Jandarma Arama Kurtarma timimiz, JAK timimiz ve İkizdere Arama Kurtarma İDAK ekibimiz uçağa ulaşmış durumdalar. Zirve hattında, yani Kaçkar Dağları'nın zirvesinde bir yerde ulaştılar ki buradan gece o ekiplerimizi saat 12 civarlarında yola çıkarmıştık.
3'ten beri
Evet, 3 civarı arazideler. Hatta biz de ekiplerimizle arazide irtibatı kaybetme durumuna gelmiştik. Sizler de gördünüz, çok yoğun bir yağış var. Hatta zirve hattında kar yağışı vardı bu gece. Ve arkadaşlarımız 6:24 itibariyle ekibe ulaştılar, uçağa ulaştılar. Enkazın olduğu bölgedeler. Çağrı yapıp 112 hattına çağrıda bulunan, uçakta bulunan bayan yolcu sağ, arkadaşlarımız güvenliğini alıyorlar. Biz de komutanımızla görüntülü görüşürken hanımefendiyi görmüş olduk, gördük. Sağlığı yerinde görünüyor, onunla ilgili tedbirleri aldılar. Pilotun hayati durumunu kontrol ettiler. Şu an için arkadaşlarımızın verdiği bilgi maalesef pilotun hayatını kaybettiği yönünde. Şimdi arkadaşlarımız hem yaralı yolcuyu hem de bütün oradaki ekibi ulaşılabilir bir noktaya getirmek üzere çalışacaklar. Sisli bir hava, helikopterin inebilme imkanı çok görünmüyor. Helikopterle alınabilecek noktaya kadar arkadaşlarımız taşımaya çalışacaklar. Ben tekrar geçmiş olsun diyorum. Bütün Erzurum ve Bayburt ve Rize ekipleri olayın duyulduğu ilk andan itibaren sahadalar. Biz de buradayız. İnşallah gelişmelerden ayrıca bilgi vereceğiz. Ben JAK ekibini ve İDAK ekibini de tebrik ediyorum. Arkadaşlarımız bütün olumsuz hava koşullarına rağmen Yürüyerek, saatlerce yürüyerek oraya ulaşmaya çalıştılar. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Efendim, kaç saat sonra?
Baz alırsak 12 saat. İhbarın verildiği saat yaklaşık 6.30 civarıydı. 6.24'te de ulaşmış olduk.